Bağcılar Belediyesi Kültür Merkezi Halk Kütüphanesi iki bin dört yılında hizmete açılmıştır. Bağcılar Belediyesi'ne bağlı kütüphaneler içinde en büyük ve en kapsamlı olanıdır. Kütüphanemiz üyelik sistemiyle okuyucularına hizmet vermektedir. Bağcılar Belediyesi Kültür Yayınları özel koleksiyonumuzda yer almaktadır. Kütüphanemizde otuz bir bin iki yüz elli adet basılı kitap bulunmaktadır. Bu kitaplardan yararlanan on sekiz bin kırk dokuz kullanıcımız vardır. Bu kullanıcılara yardımcı olmak amacıyla on kütüphane sorumlusu çalışmaktadır. Merhaba arkadaşlar. Bugün Bağcılar Belediyesi Kültür Merkezi Halk Kütüphanesi'ndeyiz. Buradaki tüm kitaplar Dewey onlu sınıflandırma sistemine göre sınıflandırılmıştır ve açık raf sistemiyle hizmet vermektedir. Ayrıca tüm kitaplarımız, e, Yordam otomasyon sistemine kaydedilmiştir. Kullanıcılar yazar adı, kitap adı girerek kitabın rafta olup olmadığını kontrol edebilirler.
Lütfen arkadaşlar sessiz olabilir misiniz?
Peki, özür dileriz.
Anlaşılacağı üzere şu an e, süreli yayınların bulunduğu bölümdeyiz. Aylık kütüphanemiz on dergi, e, günlük on dergi ve aylık otuz gazeteye aboneyiz. E, güncel dergi ve gazetelerimiz bu kütüphanede açık raf sistemine göre sergilenmektedir. Kütüphane dışından gelen kullanıcılar da e, bu bölümden yararlanabilmektedirler. Ancak süreli yayınlar dışarıya ödünç olarak verilmemektedir. E, kütüphane içinde okuyabilirler ya da dergilerimizi fotokopi makinesiyle e, fotokopi makinesinden çektirerek kullanabilirler.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda kütüphanemizin e, bilişim merkezindeyiz. E, Bilişim merkezimizde toplam otuz tane bilgisayar bulunmaktadır e, ve tamamen ücretsizdir.
Şimdi de kütüphanemizin en keyifli bölümü olan etkinlik bölümüne geldi sıra. dört yıldır devam eden Bilge Kadın Platformu üyeleriyle kitap tahlil ve analiz çalışmaları yapılmaktadır. Ayrıca ilçe sakinlerinin İ E T T duraklarında otobüs bekleme saatlerini değerlendirmeleri için durak kütüphane uygulaması başlattık. Bu uygulama şimdilik on bir durakta gerçekleştirildi. Vatandaşların ve öğrencilerin istekleri üzerine kitap bağış kampanyaları düzenlemekteyiz. Ve son olarak randevu sistemiyle anaokulları ile anlaşarak kütüphanemizin neşesi olan miniklerimize masal saati uygulamaları yapmaktayız.